Vay, gangstalık ha? İşmiş dönüyor kardeşim. Pis işler dönüyor ha? Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Stray Kids'ten Ordinary'nin direkt track üçünü izleyeceğiz. Direkt geçelim, izleyelim bakalım ne bekliyor. Gazete falan var oğlum gözümüzün önünde. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ustam? Bakalım görelim. Daha fazla Stray Kids'le ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Wow! Ne oldu lan? Chan'ın surat ne? Peki bir şeyler yapılıyor gibi. Bu silah. Kardeşim yine bad boy'luk havası var. M V albüm full bad boy kokuyor diyeceğim de geçen dinlediğimiz Lonely şey değil ya, üzücü bir durum vardı. Vay, gangstalık ha? İşmiş dönüyor kardeşim. Pis işler dönüyor ha? Dang, Dang. Şarkının ismi burada, daha demin çeviriden baktım Ding diye yazıyordu. Şarkının ismi de Ding herhalde. Çeviri ne kadar doğru şey yaptı bilmiyorum ama psikopat mısın? Hay oğlum, Jisung çok farklı gözüküyor lan. Bunlar kim acaba, tanıdıklar mı? Ama ne bu kanka, herkes ölümsüz mü? <laughs> Oğlum C G I mükemmel değil mi burada yalnız bu arada? Beat çok güzel gözüküyor bu arada. <laughs> Dang. <laughs> Dang. Şimdi baştan izleyelim. Ya oğlum çok gözüküyor. Oğlum Chan'ın var ya look'u fena değil mi yalnız burada? Şimdi ustam tek tek bakacak olursak. Burada bir şeyler sıkıntı var. Laboratuvar falan muhabbetleri dönüyor gazetede. Bakıyor ona. Tamam, etrafta yıkıntı bir döküntü yerler. Pis bir iş yapıyorlar belli yani böyle. Biraz baba iş yapıyorlar gibi gözüküyor. Burada biri araştırma yapıyor. Seungmin kısacası her türlü Seungmin zaten bir şeyleri araştırıyor yani belli. Dışarıda biri dışarıda gözetliyor. Dış tarafta cam tarafında biri. Silah milah var. Ay Seungmin mükemmel gözüküyor. Ay, aynen öyle. Yine, yine birileri bir şey yapmış abi. Yine bir araştırma falan var burada. Burada ne bileyim target durumu falan var. Dışarıda aynen Lino dışarıyı gözetliyormuş. Ee, bunlar da diğer ekip. Ha, Chanlar bunların hani yaptığı anlaşma şey durumlarını falan herhalde bozmaya çalışıyor galiba. Chanların olduğu ekip üçüncü bir ekip sanırım. Ben mi yanlış anladım yoksa? Ay çok iyi gözüküyor lan.
Uf, Cihazın göbüke bak. Uf, Felix oy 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 oy. O ne kanka, hakem mi o? Ay. Changmin de çok sert ha. Dang, uf, burası bayağı iyi. Uf, Yongcin var ya, saçları akatmış da mükemmel duruyor. Aynen bunlar gözetli ya. Bunlar şey herhalde böyle. Bunları kurtaracaklar sanırım. He. Ben sanki o kişilere böyle kötüleri kurtaran, kötüleri böyle hani işbirliğini falan böyle ne bileyim durumlarını falan böyle karlarını falan bozan böyle bir polis gibi ne bileyim böyle iyi birileri falan gibi hissettim de sonra acaba bunları mı kurtaracaklar bilmiyorum. Her şey olabilir yani her türlü. Silah burası bayağı ikonik bu arada. Hani real dışı, gerçek dışı ama hoş gözüküyor. Dang, dang. <laughs> Ah, tatlı tatlı. Yeah. <laughs> Dang. <laughs> Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Stray Kids'le ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.